Arkadaşlar selam, ben Leossy. Bugün Valorant'ta arkadaşlarımla birlikte saklambaç oynadım. Çok güzel bir video oldu. O zaman videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar o zaman e, ben hızlıca şöyle aramaya başlayayım. Şöyle şuraya bir E atalım mesela rastgele. Bir denk geliyormuş. Hop. E, şuraya atalım rastgele. Bayağı e, karışık bir map Lotus. Evet. Saklananlar şu anlık e, C'ye sanki hiç kimse saklanmamış gibi ama yine de bir... Aha şurada, şurada, şurada birisi var, gördüm. Şuraya kimse bir gelsin yanıma. Heh, gel. Kapat ghost'unu. Tamam, görüşmek üzere. Ee, şimdi şuraya şöyle bir bakalım.
Hayır.
Bıçak atıldı.
Oradan kafan, kafanı çok güzel gördüm ya. Şuralara bir bakalım.
Baskılıyorum. Baskılıyorum. Kısıtlanıyor.
Ee, birazcık info verirseniz güzel olur. Buraya silah silah atmışlar. Silah da fırlatabilirsiniz. Öyle de bana uygun.
Bıçak atıldı.
Yok, burada değil.
Baskılıyorum.
Şöyle heykellerin bir etrafına bir bakalım.
Bıçak atıldı. Kısıtlanıyor.
Şöyle şu heykellere ben bir bakmak istiyorum.
Sıradaki gelsin. Baskılıyorum. Baskılıyorum.
İşte sayılmıyorsun da burada bir yerdesin ama bakalım görebilecek miyim, şu köşelerden bir bakayım. Ama birisi ulti açtı. La, adam kör atıyor. Lan burada da o zaman birisi var bana kör attığına göre.
Sıradaki gelsin.
Şelalenin içine falan girmediniz değil mi? Şu aha tamam. Ee, Reyna in aşağı. Reyna neredesin? Reyna gel buraya.
Lan map'in altına düştüm. Dur, ölüyorum galiba.
Tamam sen o zaman. Aa şur yok lan, hiç kimse yokmuş orada. Aa şurada şurada birisi var. Göz çık oradan, bak sıkıyorum sana doğru, çık oradan. Oradaki bak çıksın, ben ghost açarak yanına gelmek zorunda kalmayayım. Oradaki çıksın. Heh. Gekko kapat e, ghost'unu. Twerk çekme. Hı. Tamamdır. Gekko da gitti. Arkadaşlar ufaktan bir sıkın. Tam bak şu B'de birisi var ama onu bir türlü göremiyorum. Ee, şurada birisi mi? Aa gördüm gördüm, çık oradan. Çık çık çık. Sage, ay Killjoy gel. Lan. Kapat şunu.
Lan. Okey. Tamamdır, son iki kişi evet. Ee, gel Reyna, seni de ben öldüreyim ya, direkt hiç uğraşmayalım. Şurada, şurada, şurada birisi var bak, silah hatta.
Orada.
Şurada birisi var. Şu, aha. Dur. Şuradaki kim? Hangi arkadaşımız? Gel bakalım. Kapat kapat. Tamamdır. Yoru kaldı. Yorucum ateş et. Ha, Yoru ve Sage kaldı.
Yoru ve Sage kaldı.
Okey.
Kanka bir şey diyeceğim bu arada.
Ha.
Yoru kimse çıksın başka yere geçsin, orada hiç gözükmüyor.
Yoru beş saniye içerisinde başka bir yere geç, yoksa otomatikman eleneceksin. Sage gözüken bir yerde mi ona göre.
Sıradaki gelsin.
Göründüğüm bir yere geç, göründüğüm bir yere geç.
Şimdi ben etrafa bakmaya devam edeceğim.
Sıradaki gelsin.
Şuralara ben bir bakayım. Çok güzel bir yere saklandı demiş.
Çabuk geçme.
Kim çok güzel bir yere saklandı? Zaten eğer ben Yoru'yu elersem kazanan Sage olacak. Hani yani en sona kim kalırsa o kazanacak. Yoru adam akıllı bir yere geçtim, ona göre otomatik elenecek.
Bakıyorum bir dakika.
Bir bak bakalım sen. Geçtim adam akıllı bir yere, okey. O zaman sıkıntı yok. Arkadaşlar birazcık bir ateş edin. Sık sık bir şeyler sıkın.
Tam geçmiş ya.
Tarayın şöyle bakın, tarayın. Hani yürüyor olan tarasın. Aa. Şurada aa bak gördüm seni Yoru. Gel buraya. Ya Yoru, senin infazını boğazını keserek yapacağım. Yoru. Kapat Ghost'u.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Kapat. Kapat.
Bir düşman kaldı.
Tamam, Yoru eledik. Sage, e, senin hemen ben bir yerini bir, bir bulayım.
Hadi Sage'i de bul.
Çünkü Sage kazandı artık. Sage'in ben yerini Ghost'la bir bulayım hemen.
Info vereyim mi?
Çünkü Sage bizim kazananımız.
Info vereyim mi?
Ver info. Sage acaba C'de.
C'de bir yerde. C'de bir yerde.
B.
Oo bir dakika. Buradan hiç gözükmüyorsun ki. Ha dur bir dakika. Şuradan gözükür ama.
Ay, nerede? Mesela zaten o kazandı da bir bakalım.
Seni gidi seni. <laughs>
He, oha be. Ama bu arada eğer Ghost'tayken E çalışsaydı çok rahat bulurdum da işte Ghost'tayken E çalışmadığı için. O zaman gel seni bir tebrik edelim, videomuzu bitirelim.
Enes mikrofon abi.
Evet, adam A F K herhalde. <laughs>
Ya.
C A F K.
Heh, tamamdır o zaman. Okey, şimdi Sage, e, ne düşünüyorsun, kazandın? Şöyle yakın çekim atalım sana.
A F K kalan kazandı.
Tamamdır arkadaşlar, o zaman hemen hızlıdan videomuzu bitirelim.
Replay mi burayı?
Videodan da bugün bu kadar da size bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.